NBA Extra'ya hoş geldiniz. Son NBA Extra'mızda LeBron James'in NBA tarihinin en skorer oyuncusu olmasını, en çok sayı atan oyuncu olmasını konuşmuştuk. Yine yakın zamanda Tom Brady emekli oldu. Tom Brady için de NFL'ın, yani Amerikan futbolunun GOAT'u derler. Ve şey tartışması başladı. En büyük GOAT kim sporda? Valla bugün biraz onu tartışacağız. Anlatmaya çalışacağım. Bir kere ben bunu ikiye ayırıyorum. Yani takım sporlarında GOAT olmakla bireysel sporlarda GOAT olmak çok farklı. Şunu da hatırlatmak gerekir. Hangi spor olursa olsun beslenmeyi, psikolojiyi, uykuyu, kas şeyini, kas doktorlarını falan bir kenara koyuyorum. Kullanılan ekipmanlar bugünle mukayese edilmez. Son yıllarla mukayese edilmez. Ayakkabısından tut, beyzbolda eldiven, sopa, top, ondan sonra buz hokeyinde, NHL'de eskiden kaleciler maske takmıyordu. Şimdi oyuncuların hepsi kasklı ve önlerinde çoğunun da koruyucu şey var. Ne bileyim işte Amerikan futbolunda, yani eski oyuncular bugünkü Amerikan futboluna Amerikan futbolu demezler. Her şey serbestti neredeyse. Teniste raketler, toplar değişti. Yani her sporda yani bunu düşünerek kararları verdim. Kızacağınız kararlar da olabilir. Ama bireysel sporlarla başlıyorum. Ya benim için Muhammed Ali'nin yeri çok ayrıdır. 1964'te 3,5 yıl Vietnam Savaşı'nı protesto etti diye dünya şampiyonuyken hem şampiyonluğu elinden alındı hem hapis yattı ve 1971'de döndüğünde Joe Frazier'a yenildi. Kolay değil tabii. 1974'te Joe Frazier'ı yenerek dünya şampiyonluğunu geri aldı. 1977'de Leon Spinks'e yenildi. 1978'de Leon Spinks'i yenerek şampiyonluğunu geri aldı. Çok zor bir hayat, çok büyük bir ego, çok büyük bir çene ama yani belki biraz da Müslüman olmasının katkısıyla ama bence daha çok ona yaşatılanlardan dolayı mesela boksta Muhammed Ali benim bir numaramdır. İkinci kim derseniz Mike Tyson diyebilirim. Atletizm mesela. Şimdi herkes Usain Bolt diyecek. Ben Jesse Owens diyeceğim. Çoğunuz Jesse Owens'ın ismini bile duymamış olabilirsiniz. 1936 Nazi Almanya'sında Berlin Olimpiyatları.
Hitler orada ve beyaz ırkın, Alman ırkının üstünlüğüyle oraya gelmiş. Onu insanları inandırarak 100 metre uzun atlama, 200 metre, 4x100 metre altın madalya. O baskıyı düşünebiliyor musunuz bir siyahi atlet için? 1984 yılında Carl Lewis, ki onu herhalde ben Usain Bolt'la hemen hemen aynı seviyeye koyarım. 4 yarışta da altın madalyayı aldı ama ben Jesse Owens diyorum bu nedenle. Şimdi jimnastik eskiden çok seyrettiğim, çok sevdiğim bir şeydir. Bunun da iki tane ana nedeni var. Bizim lisemizin yetiştirdiği en büyük sporcu bir jimnastikçiydi. Benden yanılmıyorsam bir yaş ufaktı. Bard Conner. Erkek jimnastiğinin de gelmiş geçmiş en iyi Amerikalısıydı. Hala öyle mi bilmiyorum. Ama diğer bir neden de Nadia Comaneci. Şimdi Nadia Comaneci 14 yaşında 76 olimpiyatlarında o zamana kadar jimnastikte hiç 10 üzerinden 10 alınmamış. Scoreboard bile buna müsait değil. Kaç tane şeyde aldı biliyor musunuz? 6 tane daha 10 aldı. Toplam 7. 1.0 yazıyordu scoreboard. Hazır değillerdi. 80 Moskova olimpiyatlarında 2 tane 10 aldı. Bu sefer hazırlardı. <laughs> Yani jimnastiğin her şeyini değiştiren, hatta yaptığı bazı hareketler şimdi yasaklanmış tehlike şeyinden dolayı. Ha, onun arkasına kimi koyarım? Olga Korbut. Yani o da 72 olimpiyatlarında ufacık bir, yani Sovyetler Birliği diyelim. Amerika'ya kendini sevdirdi. Hatta iki tane olimpiyata daha gelseydi soğuk savaş duracak diye şey yapıyorlardı. Yüzme de çok seviyorum. Lisede de yüzdüm. Hiç de fena yüzücü değildim. Evet, kabul. Michael Phelps inanılmaz bir yüzücü. GOAT olması lazım ama 72 yılındaki şartlara göre Mark Spitz 7 altın ve 7 dünya rekoru kırdı. Bazıları uzak ara. Ben onunla yani Michael Phelps'ı aynı şeye koyuyorum. Evet, yani yine teniste Billie Jean King, o da bir devrim açtı. Bir erkek tenisçiyi yenerek kadınların teniste ne kadar önemli olduğunu gösterdi ama Steffi Graf, Martina Navratilova, Chris Evert, Serena Williams esasında belki de o GOAT olması lazım. Golf'te Tiger Woods, Jack Nicklaus, Arnold Palmer, teniste Bjorn Borg, Boris Becker, Roger Federer, Rafael Nadal, Novak Djokovic erkek tenisinde. Ama gelelim takım sporlarına ve ilk anlatacağım, hala karar veremedim. Major League Baseball. Niye karar veremedim? Babe Ruth. Babe Ruth hala, tabii yeni jenerasyonlar geldikçe o zamanlardan görüntüler falan çok fazla olmadığı için The American Sports Hero derler ona. 40 yaşına kadar beyzbol oynadı. 7 tane World Series, yani şampiyonluk kazandı. Şimdi o zamanki toplar, sopalar, eldivenler şimdiki gibi değil. Şimdiki toplar o kadar iyi sarılıyor ki şöyle vurduğun zaman vız diye gidiyor. Uzun süre beyzbolda home run rekoru ondaydı. 714. Yani topu stadın dışına vurmak ve yürüyerek sayı yapmak. Şimdi bu kırıldı. Hem de birkaç kere kırıldı. Ama onu ayrı yapan neydi biliyor musunuz? Beyzbolu biraz takip ediyorsanız bu inanılmaz bir şey. Sadece vurucu değildi. Aynı zamanda atıcıydı. Ve sonra bıraktırdılar atıcılığı. Koluna, omuzuna bir şey olacak da şeyi etkileyecek diye vuruculuğunu. 94 maç kazandı. 46 maç kaybetti ki müthiş bir yüzde beyzbolda ve 2.28 maç başına attığı inning başına yediği sayıydı. Ne olduğunu belki anlamazsınız ama 2.5'in altı müthiş sayılır. Öyle söyleyeyim. Babe Ruth 2.28'di. Ve Major League Baseball'un bence GOAT'u o. Bir GOAT'u bir kenara koyduk. Gelelim ikinci takım sporuna, NHL, buz hokey. Burada da bence GOAT çok fazla tartışılmaz. Yani evet, gençler beyzbol için Barry Bonds diyor ama steroid kullandığı için herkes ona biraz şey gözüyle bakıyor. Gordie Howe çok büyük bir oyuncuydu. 32 sezon oynadı NHL'le ve buz hokeyinde, profesyonel buz hokeyinde ve oğullarıyla, iki oğluyla yan yana oynadı. Gençliğinde buz hokeyinde yumruklaşma, kavga serbesttir. Ceza alıyorsun ama yani oyundan atılmazsın eğer sopanı kullanmazsan. Gençliğinde Gordie Howe hat-trick diye bir şey vardı. Çok sayıda gol attı, asist yaptı ve adam dövdü. Ama Wayne Gretzky hakikaten 38 yaşına kadar oynadı. Belki de kendi sporuna bu kadar hiçbir sporcu yakışmıyordu. Ve her ne kadar Gordie Howe'ı da unutmamak gerekirse Gretzky 21 sezonda 1963 asist yaptı. O süreç içinde gol artı asisti hiçbir oyuncunun Gretzky'nin asist toplamına yaklaşmıyor. İnanılmaz bir şey. Evet, şimdi gelelim. Ya son programı seyrettiyseniz son kararı size bıraktım ama ben basketbolda Michael Jordan diyorum NBA'de. Onu anlatmama da neden yok ama emekli olduğu için çok tartışılan bir Tom Brady var. Bütün sporların GOAT'u Tom Brady'dir.
O, o, o. Niye o, o, o dedim? 10 kez Super Bowl oynadı. Müthiş bir başarı. 7 kez Super Bowl'u kazandı. Müthiş bir başarı. 5 kez MVP'si seçildi. Müthiş bir başarı. Ama NFL'ın GOAT'unun, bütün sporların GOAT'u olması beni neden rahatsız ediyor biliyor musunuz? İşte Babe Ruth'ta anlattım. Hem vurdu hem attı. Hiç yapılan şey değil. Savunma oynamıyorsun. Veya savunmacıysan hücum oynamıyorsun. Yani savunma yapmayan birisinin takım sporunda bütün sporların GOAT'u olması beni çok rahatsız ediyor. Ama NFL'da o atıcılar her zaman el üstünde tutulur. Tom Brady'den önce GOAT Joe Montana'ydı. Hep yani quarterback'ler şey yapmıştır. Yani mesela topu yakalayan biri olduğu için Jerry Rice hiç konuşulmaz. Herkesin koş koş oynadığı bir tarz futbolun oynadığı dönemde adam bütün top yakalama rekorlarını kırdı. Ama konuşulmaz. Oyunun akışını ve oynanış şeklini değiştirmesine rağmen. Jim Brown ilk müthiş koşucuydu. Zaten Jim Brown'dan dolayı herkes uzun yıllar koşmayı ön plana koydu. Lawrence Taylor, onun gibi savunmadan direkt sonucu etkileyen bir oyuncu. Ha, belki de Reggie White olabilir. Ama onların adları hiç geçmez. Ama Tom Brady quarterback olduğu için geçer. Şimdi savunma yapmıyor. O kadar çok quarterback var ki takımının savunması elit bir savunma olsa onun işini çok kolaylaştıracak. Topu çalacaklar. Çok müsait bir yerde hücuma geçeceksin. NFL'ı seyrediyorsanız bunu biliyorsunuzdur. 7 Super Bowl şampiyonluğunda 32 takım var şeyde. 2 kez ikinci en iyi savunma, bir kez üçüncü en iyi savunma, bir kez altıncı en iyi savunma, iki kez de sekizinci en iyi savunmaya sahipti takımı New England Patriots. Ayrıca NFL'ın bence John Madden da NFL tarihinin en önemli koçu olarak gösterilen Bill Belichick de hepsinde onun koçuydu. Yani hiçbir koç değişikliği, strateji değişikliği yaşamadı. Ha, bir de benim dikkatimi çeken ilk New England şampiyonluğunda The Tuck Game diye bir maç, playoff maçı, final maçı tarihe geçti. Haksız olduğu New England'ın sonra ortaya çıktı. Spygate diye bir şey var. Rakibin New York Jets'in antrenmanlarını gizlice çekmişler. Deflategate diye bir şey var. Colts'a karşı. Headset Gate diye bir şey var. Amerikan Steelers'a karşı. Amerikan futbolunda o kulaklıkları görüyorsunuz. Yukarıdaki adamlarıyla konuşuyorlar. Çünkü onlar tam sahayı görüp karar verecek koça bilgi yolluyor. Headset'te Steelers koçunun headset'ine New England Patriots'ın radyo yayını geliyor. Hiçbir şey duymuyor. Ya bunları düşünmek bile bence ne kadar büyük bir organizasyon olduklarını gösteriyor. Videogate var. Yani adamı gazeteci olarak yolluyorlar. Bengals'ın ve Browns'ın, yani bir hafta sonraki rakibinin şeyini çekiyor. Sideline'daki oyunlarını çekiyor. Yani walk-through gate var. Yani bir sürü gate var. Bu da şeyden çıkıyor biliyorsunuz. Watergate'den. O açıdan şimdi dört büyük sporun, futbolu yapmayacağım. Çünkü futbolu hakikaten yani 20 senedir öyle çok fazla seyretmiyorum. Yani 90'ların hatta hadi 2000'in öncesini yapsam onu şey yaparım ama futbolun GOAT'unu benden çok iyi. Hatta Hikmet Hoca'yla İlhan Mansız belki futbolun GOAT'u yaparlar. Ben şöyle sıralayacağım. Dördüncü sıraya Tom Brady'yi koyuyorum. NFL'dan özür dileyerek. Üçüncü sıraya Wayne Gretzky'yi koyuyorum. Şimdi de Jordan'cılar bana bozulacak. İkinci sıraya Michael Jordan'ı koyuyorum. Ama aranızda beyzbol izleyen varsa, bunun önemini, kuralları biliyorlarsa bunun önemini çok çok iyi anlayacaklar. Birinci sıraya da Babe Ruth'u koyuyorum. Yani kendi adına çikolata yapılmış Ruth Bar diye, Babe Ruth Bar diye. Hakikaten efsane, yani efsane ötesi bir oyuncuydu. Tabii ki Gretzky, tabii ki Michael, Tom Brady, bu diğer saydıklarım. Hepsi dönemlerinin GOAT'udur. Bu tartışılmaz. Buna LeBron James de dahil. Ama gelmiş geçmiş takım sporlarındaki en GOAT kim derseniz ben Babe Ruth diyorum. Bireysel sporlarda da Muhammed Ali. Evet, NBA Exxtra biraz NBA artı oldu bu hafta ama tekrar NBA Extra'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.